Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Classic, U S T Classic, genel kripto piyasası üzerine konuşacağız. S E C tarafından genel kriptoya yönelik açıklama, Bitcoin'deki zirveyi, yükselişi, görüş, U S T Classic'teki kısım ve Do Kwon'un serbest kalmasına yönelik detayları sizlere sunmaya, aktarmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz, destekleriniz bizler için fazlasıyla önemli. Luna Classic fiyat bandı dört sıfır elli yedi bin bantları arasında devam ediyor ve bizlerin beklediği Luna Classic'te doğrudan bir birkaç olay var. Bunların başında yer alan sekiz yüz milyonluk arkadaşlar U S T Classic yakımı. U S T Classic'in kara listeye alınmasıyla birlikte arkadaşlar bizlerin doğrudan fiyatlara pozitif etki etmesi bekleniliyor. Ve bunun yanı sıra bizlerin gündeminde olan Terra kurucularından Do Kwon'un serbest kalmasına yönelik iddialar var. Do Kwon'un da serbest kalmasına yönelik iddialar yılbaşına kadar gerçekleşmesi bekleniyor. Bu süreç içerisinde akıllarda kalan soru işaretlerinde giderilmesi bizlere pozitif etki edecektir. Ve bunun yanı sıra da tabii ki yakım ve staking'in pozitif olarak, e, devam etmesi ve bunun yanı sıra arkadaşlar tabii ki arzın azalması. Arzın azalması doğrudan fiyatlara pozitif etki etmesi bekleniyor arkadaşlar. E, bunların üçü pozitif yönünü gerçekleştirdiği takdirde de Luna Classic fiyatlarının dalgalı dalgalı yukarı yönlü hareket etmesi bekleniliyor. Bu süreç içerisinde tabii ki gelişmeler devam ediyor. sekiz milyon U S T Classic ne olacak soru işaretleri hala kara listeye alınmaması yatırımcıların akıllarındaki soru işaretlerinden bir tanesi. Baktığımız zaman yine önemli bir gelişme söz konusu durumda arkadaşlar. Happy Catty Crypto'nun bizlere yine bu gönderisi kritik bir olay olduğunu söyleyebilirim. E, bu hafta son kez L bir resmi bir Terra Classic web sitesi oluşturuyor. Daha sonra cüzdan altyapısına, ardından uç noktalara gidecek. Lütfen kullanıcı tabanını kullanabileceği araçlar, uygulamalar ve harika şeylerden oluşturmaya odaklanın diyerekten yeni bir Terra Classic web sitesi üzerine paylaşımı bizlerle yapmış durumda. Luna Classic, Terra Classic üzerindeki soru işaretler, U S T Classic'indeki adımlar, her şeyin detaylı bir şekilde paylaşılacağı bir web sitesi tasarlanması bekleniyor. Bu adımlar da bizler için önemli arkadaşlar. Ve bunun yanı sıra da CoinIn'in kodunun beyaz listeye alınmasıyla ilgili bir haber var mı? Bu L bir görev gücü tarafından mı gerçekleşecek tarzı soru işaretleri yatırımcıların akıllarındaki soru işaretleri taraftan tabii ki bunların ne olacağı akıllarda, e, şüphe uyandırsa da Luna Classic kısmındaki gelişmeler bizler için önemli. Dediğim gibi bu üç kritik nokta bizi ileriye götürecek olaylardan birkaç tanesi. Genel kriptoya baktığımızda Bitcoin fiyatlarının arkadaşlar tüm zamanların en yüksek seviyesi görmesi ciddi anlamda önemli. sekiz yüz kırk yedi bin dolarlara kadar, T L'lere kadar Bitcoin fiyatlarının yükselmesi tabii ki yatırımcıların pozitif etkilediği olaylardan bir tanesi. Fiyatlar ciddi oranda yükseldi. Yükselmeye devam ediyor ki baktığımız zaman dün gün içerisinde yeniden otuz bin bandının üzerine çıktı. otuz bin bandına daha da yaklaştı ki otuz bin bandının üzerinde tutunduğu takdirde size çok net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Yükselişin daha net bir şekilde karşımıza çıkması Bunun üzerinde kaldığımız takdirde rahat bir şekilde yukarı yönlü hareket etmemiz mümkün olacaktır. Ki zaten S E C Spot Bitcoin E T F'nin etkisini biz sizlerle gördük. A B D, Fed ve S E C tarafından gelecek pozitif verilerin de bizlere nasıl etki edeceğini biliyoruz. Bunun yanı sıra Coinbase borsasının baş hukuk sorumlusu Paul Grewal'ın Spot Bitcoin E T F'leri S E C tarafından onaylanacağından emin olun açıklamaları tabii ki bizler için önemli oldu. Bence A B D Temyiz Mahkemesi seçim başvurularını keyfi ve kaprisli bir temelde reddedemeyeceğini açıkça belirttikten sonra kamuoyunun sorumluluğunu yerine getireceğini göreceğiz. Bundan oldukça eminim diyerekten de açık, açıklamaları burada bizlere sunmuş durumda arkadaşlar. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri, önemli haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.